Evet, merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle bugün çok güzel bir makromeden bardak altlığı yapıyoruz. Evet, şimdi malzemelerimi söylüyorum. 2 metre uzunluğunda bir makrome ipimiz ve 5 adet yaklaşık 80 santim uzunluğunda ipimiz şu şekilde. Evet hanımlar, 2 metre uzunluğundaki ipimizi şu şekilde alıyorum ve buraya bir daire oluşturuyorum ve bu şekilde bırakıyorum hanımlar. Diğer 5 metre uzunluğundaki iplerimizi bu şekilde iki ucunu birleştiriyorum ve sabitlemeye başlıyorum ipime. Bu şekilde. Evet, diğer iplerimizi de aynı şekilde yaparak devam ediyoruz. Evet, şimdi son ipimi de yapıyorum hanımlar. İki ucunu birleştirip, evet, bu şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5 adet 80 santim uzunluğundaki iplerimizi düğüm atarak ipimize sabitledik. Ve şimdi burada önemli olan kısım bu sihirli halka dediğimiz ve bu halkayı şu şekilde küçültüyorum hanımlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir daire oluştu ve iplerimi artık ayırıyorum. Evet. Şimdi benim bu küçük iple şimdilik işim yok hanımlar. Bu ipi bırakıyorum ve bu elimdeki diğer uzun olan ipimle düğüm atmaya başlıyorum. Sırayla bu ipim sabit olacak. Sırayla tüm iplerime ikişer düğüm atarak etrafını dolanıyorum hanımlar. Evet hanımlar, buradaki diğer 3 ipimi şu şekilde bir tane saksı koyarak buraya ben bunu sabitliyorum. Çünkü daha kolay burada hareket edebilmem için. Evet hanımlar, şimdi uzun olan ipimizi alıyorum ve başlıyorum. Çapraz bir şekilde ipimin üzerine atıyorum hanımlar. Diğer ipimi ortasından geçiriyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir düğüm atıyorum.
Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Evet hanımlar, ilk düğümümüzü attık. Şimdi tekrar aynı şekilde çapraz yapıyorum ve ikinci düğümümü de atıyorum. Şimdi bunu bırakıyorum ve diğer ipime geçiyorum. Yine çapraz yapıyorum hanımlar. Ve buradan alıp düğümümü atıyorum. Aynı şekilde bir tane daha düğümümü atıyorum ve diğer ipe geçiyorum hanımlar. Şu şekilde. Evet hanımlar, aynı şekilde devam ediyorum. Uzun ipimi yine alıyorum çapraz. Şu şekilde. Ve diğer ipimi sarmanın altından geçiriyorum. Ve bu işlemi her ipim için iki defa yapıyorum. Şu şekilde sıkıştırıyorum. Şöyle çapraz alıyorum ipimi, çapraz atıyorum uzun ipimi. Diğer ipimi alıp altından geçiriyorum hanımlar. Ve bir defa daha yapıyorum. Bu şekilde bakın sarmalımız oluşmaya başladı. Uzun ipimi alıyorum, üstünden atıyorum. Evet. Bu işlemi sonuna kadar tekrarlıyoruz hanımlar. Bir saniye. Aynı şekilde ipimi alıyorum. Uzun ipimi atıyorum. Bu şekilde altından geçiriyorum.
Evet hanımlar, şu şekilde sarmalımızı tamamladık. Şimdi bakın bu altta kalan keseceğimiz dediğimiz diğer uzun ipimiz vardı. Diğer tarafındaki. Şimdi bu ipimi zaten alttan sıkıştırmıştım hatırlarsanız. Bu ipimi kullanmıyorum ve şimdi yaklaşık 65 santim uzunluğunda olan bir ip kesiyorum hanımlar. Ve bu ipimi buraya, bu boşluk oluşmasın diye tekrardan buraya ben bir düğüm atıyorum. Bu şekilde düğümümü atıyorum hanımlar. Şimdi her sırada bunu döndüreceğimiz için arttırma işlemini bu boşluğa geldiğimizde bu bir tane ipi takarak yapıyoruz. Evet, şimdi düğümleme işlemimize devam ediyoruz. Taktığımız ipimiz burada hanımlar, arttırdığım ipim. Onu bu şekilde yaptığımızda bakın boşluğu doldurdu ve şimdi tekrar başlayarak diğer ipimizle devam ediyoruz. Yine aynı şekilde ipimi çapraz atıyorum, uzun olan ipimi. Alttan ipimi alıp şu şekilde bir D yapıp altından geçirerek tekrar aynı işlemi dolanarak yapıyoruz. Evet hanımlar, şimdi yine aynı şekilde buradaki boşluğa geldik ve altında bu sıkıştırma işlemini yaptığımız ipimiz vardı. Kafa karışıklığı olmasın diye ben bu ipimi kesiyorum hanımlar. Evet, şimdi yine aynı işlemi yapıyoruz. 65 santim uzunluğundaki ipimizi şu şekilde altından geçirerek hanımlar buraya ekliyorum. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi yine bu aradaki boşluğu tamamlamış olduk. Şimdi aynı şekilde buraya ağırlığımı koyuyorum ve aynı işlemi tekrar dönerek devam ediyorum hanımlar.
Evet hanımlar. Şimdi yine aynı şekilde bu aradaki ekleme yapacağımız boşluğa geldik. Ve tekrardan 65 santimlik bir ip ekliyorum buraya.
Evet hanımlar, şimdi ölçüyorum kaç santim uzunluğunda olduğunu. Evet, şu şekilde daha 8 santim, biraz daha devam ediyorum hanımlar. Şimdi ölçüyorum. Uzunluğumu 10 santim elde etmek istiyorum. Evet, son bir turum kalmış. Bu şekilde yaparak istediğim uzunluğa geldim ve bitiriyorum burada hanımlar. Evet hanımlar, şimdi uzun olan ipimize tel tokamızı ortasından geçiriyoruz. Şu şekilde ve buradaki bir aradan içeriye ipimizi alıyoruz hanımlar. Evet. Şu şekilde Bu şekilde bardak altlığımız oluştu. Ve şimdi burada artık hepsini aynı boyda kesiyoruz. İstediğiniz uzunlukta kesebilirsiniz. Evet, şöyle ben bakıyorum kaç santim olmasını istiyorsam. Evet, ben şu şekilde 4 santim uzunluğunda olmasını istiyorum hanımlar. Siz de kaç santim uzunluğunda olmasını istiyorsanız hepsini aynı mesafede kesebilirsiniz. Evet hanımlar, şu şekilde hepsini aynı boyda kestim ve şimdi elime tarağı alarak bu şekilde tarama işlemini yapıyorum hanımlar. İplerimin açılmasını sağlıyorum. Şuradaki son bıraktığımız yeri elimizle biraz sabit tutarak yaparsanız ve evet hanımlar, makrome bardak altlığımız hazır. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.